Kent meyhaneleri de açacak mısınız? Çekirdek çitleyen eşek heykeli ile ünlü Eskişehir'de, Türk ve dünya tarihinde bir ilk daha yaşandı. Geçen hafta Eskişehir'e bağlı C H P'li Tepebaşı Belediyesi, sosyal belediyecilik ilkesi gereği bir ilke imza atarak, ilçede Türkiye'nin ilk kent berberi açılışı gerçekleştirdi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökan Zeybek, C H P Milletvekili Jale Nur Süllü, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, C H P İl Başkanı Talat Yalaz, C H P Tepebaşı İlçe Başkanı Tevfik Yıldırım, C H P Tepebaşı İlçe Kadın Kolları Başkanı Nilay Mertbaşlı, meclis üyeleri, mahalle muhtarları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Görüyorsunuz, isim isim yazdım ki, görkemli açılışa katılımın yoğun olduğu bilinsin. Bu muhteşem açılışa C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in de katılmasını beklerdik. Muhtemelen, yüz kızartıcı suçlardan yargılanan eski İ B B Başkanını kurtarmak için yoğun çalışmalarından dolayı katılamamıştır. Ama yine de telekonferans yoluyla katılabilirdi. Hatırımız kaldı. Şaka. Şaka. Yıllar önce halkın duymak istediği, işittiğinde hoşuna gidecek şeyleri konuşarak yıllarca halktan oy alan ama çoğu lafta kalan söylemlerle seçimler kazanan Süleyman Demirel'i hatırladık. Malum, çok laf, az iş politikası. Tilki gibi kurnaz eski İ B B Başkanı da bu formüle sarılmıştı. Kur'an, namaz, cami ile işi olmadığı halde, seçim öncesi sağ seçmenin oyunu almak uğruna dinciliğe soyunmuş, Eyüp Sultan Camii'nde Yasin suresi bile okumuştu. Bu oltaya sazan gibi atlayan Müslümanlar mutlu mu acaba? Öyle ya. Yeter ki Adalet ve Kalkınma Partisi kaybetsin de kim gelirse gelsindi. Öyle mi? bin dokuz yüz ellili yıllardan başlayarak rahmetli Adnan Menderes, Turgut Özal ve şimdilerde de R. Tayyip Erdoğan başkanlığındaki hükümetler döneminde solcu takımı hep açız sloganıyla algı oluşturdular. Kalıbımı basarım ki, sanık İmamoğlu'nun göz boyamak için iki dönemde, on altı milyonluk İstanbul'da açtığı topu topu on dokuz kent lokantasını açız, ölüyoruz diyenlerden hiç uğrayan olmamıştır. Halka, bakın size ucuz yemek yediriyoruz diyerek gözünü boyayan ama aslında kör eden bu uygulamanın arkasında meğer irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, ihaleye fesat karıştırmak, casusluk gibi olayların görülmesi, duyulması engellenmiş oluyormuş. Öyle olmasaydı binlerce kişi sokağa iner miydi? C H P'nin ülke adına büyük şeyler düşünemediği, onun için yirmi üç yıllık AK Parti iktidarı döneminde gerçekleştirilen büyük projeleri anlayıp takdir etmeyeceğini zaten biliyoruz. Galiba C H P seçmeni küçük şeylerle mutlu oluyor. Öyle ki, koca şehirlerde bu zamanda çöp dağlarının oluşması, denizlerin kirletilip pis kokması, susuz kalmaları, toplu taşımadaki aksaklıklar ve daha nis yetersizlikler onları partilerinden küstürmüyor. Yanlış anlaşılmasın. Bu hizmetleri küçümsemiyorum. Ama küçük şeylerle meşgul olanların büyük şeyleri kaçıracağı gerçeğini ne yapacağız?
Genel Başkan Özgür Özel, partisinin iktidara gelmesi durumunda büyük rakının yüz kırk lira olacağı müjdesini vermişti. Bu şimdilik mümkün değil. Ama C H P'li belediyeler kent meyhaneleri açarak bir kısım vatandaşı zil zurna sarhoş edip sokağa salabilirler. Biz, Peygamber Efendimizin şu mübarek sözünü hatırlatalım da. Sonra, bilmiyorduk, haberimiz yoktu demesinler. Allah, içkiye, içene, sunana, garsona, satana, alana, yapana, yapılmasını isteyene, taşıyana, taşıttırana, kazancını yiyene lanet etmiştir. Kaynak, Ebu Davud üç bin altı yüz yetmiş dört, İbn Mace üç bin üç yüz seksen, Tirmizi bin iki yüz doksan dört, bin iki yüz doksan beş.